Biliyorsunuz Erciyes kabuğunu kırdı. Uluslararası turizme açıldı. Sadece hatta daha ondan önce uluslararası spor camiasına açılmıştı. 2015 yılından itibaren Erciyes'te hep uluslararası Avrupa kupaları, Balkan kupaları, dünya kupaları organize ettik. Birçok branşta. Snowboard'da, kayakta, kar voleybolunda, plaj voleybolunda, bisiklette vesaire. Dolayısıyla dünyadaki federasyon camiası Erciyes'i bir sportif merkez olarak zaten tanıyor ve tescillendi. Ama şimdi yapacağımız, geçen sene birincisini yapıp bu sene ikincisini tekrar edeceğimiz SNX Dünya Motocross Şampiyonası işin bambaşka bir boyutu. Çünkü organizasyonel yapı olarak gerçekten çok zor. Düşünün ki bütün motorlar yurt dışından geliyor, pistler çok özel hazırlanıyor. Yani aylarca saha çalışması yapıldı, yüz binlerce ton toprak pistlere yayıldı. Motocrossların yarışacağı pistler için rampalar yapıldı. Bunun yanı sıra bütün ekipman yurt dışından geliyor, o yarışma aletleri çünkü çok özel. Hatta onların benzinleri bile çok özel, o bile yurt dışından geliyor özel olarak. Hakemleri çok zor, sağlık tertibatının alınmasından tutun da yarışın bir tip organize edilip netice alınması bile gerçekten challenging dedikleri böyle meydan okuyucu bir organizasyon ama geçen sene hakkıyla yerine getirdik Erciyes ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak. Bu sene daha tecrübeli bir şekilde çok daha iyi bir işe ev sahipliği yapacağımıza eminim. Nitekim geçtiğimiz sene yapılan organizasyon da Türkiye Motosiklet Federasyonumuzun bize söylediğine göre Dünya Motosiklet Federasyonu'nun bütün faaliyetlerinde örnek olarak gösterilmiş. Bu bizi çok mutlu etti. İnşallah bu sene ikincisini yapıp tüm dünyaya Erciyes'in artık yani Türklerin, Türkiye'nin, Kayseri'nin bir Avusturya gibi, İsviçre gibi, Amerika gibi, Kanada gibi dünya spor camiasında iddialı olduğunu ve her geçen yıl başarısını daha ötelere taşıyıp çok daha zor, herkesin cesaret edemeyeceği organizasyonlara ev yaptığını göstermemiz açısından altı çizilmesi gereken bir iş. Emeği geçen herkese, başta Motosiklet Federasyonumuz, Kayseri Büyükşehir Belediye'miz tabii ki ev sahipliği ve onun organizasyonunda yapılıyor. Erciyes AŞ'miz bu işin birebir ev sahibi, muhatabı ve Sayın Valimiz Gökmen Çiçek Bey'in büyük destekleriyle bu işi inşallah başarıyla yapacağız. 15-16 Mart'ta tüm dünyaya Erciyes mesajını tekrar vereceğiz.